Tabii ki inanıyorum sorunlar bu çözüm süreciyle beraber terör sorununu çözüm süreci gerçekten de bu topraklardaki 1000 yıllık kardeşliğimize sahip çıkmak ve bu kardeşliği geleceğe taşımak, toplumdaki beraber yaşama iradesini daha güçlü tutmaya yönelik bir proje. Tabii ki inanıyorum sorunlarını çözen bir Türkiye ortak geleceğini çok daha güçlü bir şekilde inşa edecektir. Çünkü bu terör belası 30 yılı aşkın süredir Türkiye'nin önünde bir ayak bağıdır. Bunun öncelikle çözüme kavuşturulması lazım. Bu anlamda hükümetimiz yılların birikimi olan bu sorunlara çözüm geliştirmek ve risk üstlenerek bu sorunları çözmeye yönelik bir yaklaşım içerisinde. Yani biz bu çözüm süreciyle beraber terör sorununu bitirmeyi amaçlarken bütün halkımızın refahını ve mutluluğunu amaçlayarak böylesine bir sabır ve samimiyet içerisinde yola çıktık. Elbette ki bugün çözüm sürecinin beraberindeki getirdiği ortam, vatandaşlarımızın huzur ve sükûnu, bu anlamda oluşan algı, bu bölge insanının bu çözüm sürecinin beraberinde getirdiği o iklimi, o yumuşama, normalleşme ikliminin hakim olduğu havayı solumanın bile mutluluğunu yaşıyor. Zaten bizim amacımız eskisi gibi olma işi. Aldığınız politikaların, yürüttüğünüz politikaların